Merhabalar, bugün size evde dezenfektan nasıl yapılır onu göstereceğim. Ama ilk önce malzemeleri tanıtmak istiyorum. Burada 200 milim suyumuz var, arıtılmış suyumuz. Burada lavanta yağı, limon yağı ve karbonatımız var. Daha önceden sıkılmış. Yarım çay bardağı da limonumuz mevcut. Başlayalım. İlk önce limon suyunu kabımıza alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi boşalttık. Daha sonra bir tatlı kaşığı karbonatımızı içine döküyoruz. Karıştırıyoruz. Asidik bir madde ortaya çıkıyor gördüğünüz gibi. Suyumuzu ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. Daha sonra göz kararı 7 damlaya tekabül edecek şekilde lavanta yağımızı boşaltıyoruz içine. Limon yağı. Onu da içine boşalttıktan sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Tamamen doğal. Hem siz hem çocuklarınız hem de sevdiklerinizle bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Evet, işlemimiz tamam. Bunu varsa evde boş bir sprey kutusuna koyalım ve dışarıya çıkarken, çarşıya giderken kullanabiliriz. Evin içinde de kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Eğer beğenirseniz devamı gelecektir. Ama beğenmezseniz burada bırakacağım.